Bugün yürüyüş yaparken çok güzel bir fındıklık gördüm. Bu fındıklığı güzel yapan içinin tamamen kardelen çiçekleriyle dolu olması. Bakar mısınız şunların güzelliğine? Kardelen çiçeklerini görünce hemen Google'dan kardelen çiçeğinin hikayesini araştırdım. Erkek kardelen çiçeği karların arasından sevdiği çiçeği görebilmek için yeryüzüne çıkmış. Ama sevdiği çiçeği göremeyince böyle boynu bükük kalmış. Onun için Anadolu'da kardelen çiçeğine Öksüz Ahmet, Öksüz Oğlan da deniliyormuş. Çok güzel. Şimdi Google'dan araştırdım. Kardelen çiçeğinin inanılmaz faydası varmış. Mide hastalıklarının tedavisinde kullanılırmış. Kalp hastalıklarında kullanılırmış. Kadın hastalıklarında kullanılırmış. Çok güzel. Şimdi yakından göstereyim size. Bakın. Şöyle otlarını temizlersek. Şöyle pırasa gibi ince yaprakları da var. Kardelenlerin yanında şöyle çuha çiçekleri de var. Baharda bunlar açınca bunların da güzel bir videosunu çekmek istiyorum. Çünkü bunlar böyle fındık bahçesinin altını bütün kaplıyor. Rengarenk oluyor. Şöyle kardelen çiçeklerini çekerek ilerleyelim. Allah'ım bu ne güzellik. Burada sıklemenler de var. Burada yabani çiçeklerimiz. Kardelen cennetine düştüm. Kardelen çiçeği cesareti simgeliyormuş. Azmi ve cesareti, azmi ve cesaretin çiçeği. Kardelen çiçeğine şimdilik veda zamanı. Bunları da benimle eve götürüyorum. Sıklemen ve kardelen çiçeği demetim. Sıklemenleri de çekeyim.
Ben gün yürüyüş yaparken burada gördüğüm kardelenleri çekmiştim size. Şimdi de çarşıya gidiyorum arkadaşlarımla buluşmaya. Karların içindeki kardelenleri çekmek istedim. İşte bakın, mucizenin adı kardelen çiçeği. Kardelen hikayesinde böyle aşık olmuş, dışarı çıkmış ama soğuya dayanamayarak yenik düşmüş bir kardelen çiçeği. Öksüz ağlan, Öksüz Osman. Şöyle kardelenleri çekiyorum. Erimiş, yarı erimiş kar manzarasıyla ilerliyorum.